Merhabalar herkese. Elif'in Elinden İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size saksı mavisi bir yazmaya, düz renkli bir yazma, çok güzel boncuklu bir model yapacağım. Ben çok severek ve beğenerek yaptım. Umarım siz de beğenirsiniz ve seversiniz bu modelimi. Beğeniyorsanız beğenmeyi de unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız bundan sonraki paylaşacağım bütün videolardan haberdar olmuş olacaksınız. Evet arkadaşlar, benim bu şekilde kum boncuklarım var. Boncuklarımı göstereyim bu şekilde. Daha fazla model istiyorsanız abone olup zili aktif ederseniz ve videolarımı beğenip yorumlarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Diğer videolarıma da göz atarsanız diğer modellerimi de görmüş olursunuz. Evet, bu şekilde ben boncuklu modeller yaptığım zaman bu şekilde dört beş tane iğne beraber kullanıyorum. üç tane boncuk iğnem, pardon iki tane boncuk iğnem var. üç tane de boncuk iğnesi değil, her zaman kullandığım iğne. Hepsine birden ip geçirdiğim zaman benim için pratik oluyor. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizin zürafasını yapacağım. Çok kısa göstereceğim size, videonun uzun olup olmaması adına birkaç tane zürafamı göstereyim size. Çok güzel bir model. Zaten beğenmediğim bir modeli de yapmıyorum hanımlar. Bunu da belirtmek isterim. Tabi bazen yoğun istek üzerine yaptıklarım oluyor, onlar hariç. Evet, bu şekilde zürafamı tamamladım ve videomun devamını getireceğim Allah'ın izniyle. Burada ipimi sabitleyeceğim. En başa iki kenar yapacağım için en baştan başlıyorum. Fazla ipimi de keseyim. Bu şekilde ipimi sabitliyorum. Bütün işlemleri dikkatli izlerseniz düzgün ve güzel bir modeliniz olacaktır. Biraz aşamalı bir model.
Çok sıralı ama bütün sıraları da çok kolay ve rahat giden bir model. O yüzden çok sıralı olması sizi korkutmasın. Evet, bu şekilde ilk başta ben iki tane zürafamı yapıp boncuğumu sabitledim. Daha sonra üç tane zürafamı yapıyorum zürafanın üstüne ve bir tane boncuk ekliyorum. Boncuklarınızın rahat olmasını istiyorsanız parmağına bant yapıştırıp boncukları parmağını sabitleyen arkadaşlarım oluyor. Siz o şekilde de yapabilirsiniz ama ben o şekilde yapamıyorum. Evet, modelime geçeyim. Bu şekilde üç tane zürafanın üstüne üç tane zürafa yapıyorum ve bir tane boncuk yapıyorum. Bir tane boncuk ekliyorum zürafanın üstüne. Bu şekilde yaptım. Videomun uzun olmaması adına bu kadar göstermek yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Videomu uzun tutup sıkıcı olmasını istemiyorum. Videomun arkasında bu kadar yaptım. Ve üçüncü sırama geçiyorum. Tekrar ipimi sabitleyip ipimin fazlalığını da keseceğim. Evet, bu şekilde ipimi sabitledim. Sokaktaki sesler de bayağı geliyor. Bu şekilde ters çevirince benim için rahat olacaktır. Bu sırada normal iğne kullanıyorum. Boncuk kullandığım iğneyi kullanmıyorum. Bu benim için en rahat giden bir sıra olacaktır. Giden sıra daha doğrusu bu modelde. Boncuk yaptığımın züraf, boncuklu yaptığım zürafamı boş bırakıyorum, üstüne üstüne yuva oluşacak şekilde yapıyorum.
Ve tekrar düz geçiyorum. Bütün boncuk yaptığım yerleri üstüne yuva yapıyorum. Boncuk yaptığım zürafama iğneme batmıyorum. Burada bir yuvamı oluşturuyorum. Evet, tekrar videomu durdurup bu kadar yaptım. Üçüncü sıramı da tamamlamış oldum ve dördüncü sıramıza geçiyoruz. Beni en çok zorlayan sıra bu. Tekrar ipimi sabitledim. Yaptığım yuvanın üstüne dört tane kirpik olacak şekilde yapıyorum. dört tane kirpiğimi yaptıktan sonra ipimi aşağı batıyorum. Zürafa olacak şekilde. Bütün yuvalarımın üstüne dört tane kirpik olacak şekilde yapacağım. Evet, tekrardan videomu durdurup videomun arkasında yaptım. Bu şekilde.
İpimi ilk kirpiğime sabitledim. Burada zürafa işlemini uyguluyorum. Bütün kirpiklerin üstüne. Ve son kirpiğime battıktan sonra bir tane boncuk alıp diğer kirpiklerimin üstüne geçiyorum. Bu şekilde aralarda yapıyorum. Böyle bütün aralara bir tane boncuk alıyorum. Burada o kadar karıştırıyorum ki anlatamam. Sürekli yanlış yapıyorum nedense. İpimi üstüne aldığımı düşünüyorum ama meğerse ipimi üstüne almamışım. Tam bir karmaşık, karmaşıklık yaşadım. Boncuklu modellerde böyle sıkıntılar, sorunlar oluyor. Evet, videomu durdurup tekrar bu şekilde yaptım modelimi. Ve ikinci sırama geçtim. İkinci boncuklu sırama geçtim. Burada üç tane boncuk alıyorum. Burada üç tane boncuk alıp tekrar kirpiklerimin üstüne zürafa olacak şekilde yapıyorum. Zürafa işlemi yapıyorum daha doğrusu.
Ve bu şekilde tekrar videomu durdurup modelimi tamamladım. Burada beş tane boncuk ekliyorum arkadaşlar. Aynı işlem, aynı işlemi yapıyorum. beş tane boncuğumu ekleyip devam ediyorum. Evet sevgili hanımlar, arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Benim modelim bu şekilde. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum tekrardan. Videomu da beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız ve zili de aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım bütün modellerden haberdar olmuş olacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.